Ve 5, 4, 3, 2, 1 başladı.
Ben sana ne istediğimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Saçım uzun olsun. Kocaman buradan böyle bir sürü örgülü arkaya kadar insin belime kadar. Sonra da çiçekler olsun bütün böyle örgülerin aralarında.
Kaynak yapıyor mu?
Kaynak uzun sürer. Zannedemiyorum başarabileceğini bir saatte.
Tabii ki başaramayız.
Şey yapalım, çıt çıt yapalım.
Evet, kafanda ne var?
Kafamda ne var? Maşalı yapacağız topuzunu.
Hı hı.
Nasıl yaparız? Ensede şöyle hafiften kabarık ama kendinden salaş. Yani özellikle çıkarılmış gibi değil.
Hı hı.
Çıçıtlarımız var. Bu çok iyi bir şey.
Evet.
Çıçıtların iki tanesinden ya da bir tanesinden örgü yapıp tam böyle üst bölümden geçiririz. Çiçeklerimizi de tam örgülerin arasına takarız.
Bugün seni mutlu edebilecek miyiz acaba <laughs> diye düşünüyorum. <laughs>
Olacak inşallah bugün.
İnşallah diyorsun.
Umutluyum yani.
Evet.
Evet, bugün umutluyum.
Bugün aslında benim de salonumda sıkça yaptığım, kullandığım topuzlar arasında konsept örgü biliyorsun. Bu anlamda aslında bugün çok şanslısın diyebiliriz. Yani örgü tam da benim alanım diyebiliriz yani.
Evet, öyle olabilir ama şimdi ben umutluyum da bu güven konusu ne olacak onu bilmiyorum.
Evet.
Söylediğim gibi ben hayatım boyunca hiç örgü yapmadım. Ama bugün örgü yapmayı deneyeceğim. Güzel de örgü yapacağıma inanıyorum.
Hep ilk şeyleri benim üstümde deniyorsun, farkında mısın? 5 senedir makas almadım, ilk beni kesiyorsun. 5 senedir fön yapmadım, ilk
Şöyle 5 senedir makas almadım demedim. Ben saç çıkamadım.
demiştin.
Hayır. Ben her gün saç keserim. Her gün 50 tane elin üstünde saç keserim.
Çok havalısın biliyorum ama örgü bilmiyorsun, ne yapacağız?
Örgü bilmiyorum ama yapacağıma inanıyorum.
Yalnız diyorum ki bugün makyaja biraz daha az vakit ayıralım. Çünkü dün bayağı böyle gözlerime sert darbeler, bir de gözümün içine falan kaçtı farlarım. Yani biz saça odaklanalım diyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
O zaman makyaj yapılmaz. Onu mu diyorsun?
Yani yapılsın ama tabii ki biraz daha sen saçla ilgilen.
Hı.
Kalan vaktimizde işte eşimiz halleder.
Olur mu? Ama makyajdan da puan kırıyorlar. Makyaj da önemli ki Özlem makyajda hakkını veriyor. Vermeye çalışıyor.
Yani işte dün biraz benim canım sıkıldı bu konuya.
Özlem, Özlem, Özlem. Çerçeve alıyorsun. Özlem'in makyajı, Özlem'in saçı.
Ya.
Özlem yok. Özlem geldiği zaman ona da karışma. Güzelce işini yapsın.
Özlem var işte. Burada değilse de fotoğrafı burada.
Yeter olması lazım. Eşim o benim. Eşim o benim.
Parmağında da yazıyor.
Tabii bak. Bende isim sıkıntısı var.
Benimkini unutmuyorsun ama.
Unutmuyorum. Yok, az önce yine Aslı dedim. Aslı Han.
Hayır, Aslı kullanıyorum ben.
He.
Senden Aslı duyunca hoşuma gidiyor. Problem yok.
Aslı, biz saça başlayalım.
Tamam.
Çıt çıt bizim vaktimiz çalar. Şimdi ben bu şimdi geldim ya, gelirken bir şey fark ettim.
Çok kısa saçlarım ya, örgü.
Saçını yüksek seviyorsun ve sana çok yakışıyor.
Ben çok severim böyle yapışık.
Şura evet, bu yanlar yapışık ve üst seviyorsun ve sana gerçekten çok yakışıyor. O yüzden ne yapalım? Hem yarışmayı kazanmak adına kabarık sevdiğin için senin sevdiğin yoldan da gidelim. Seni de mutlu edelim. Buraya ters örgü yapayım. Ters örgü yapınca burası kabarık olsun. Burayı da zayıflatayım ve at kuyruğu yapayım. Şöyle dağınık kalsın. Oradaki
Alt kuyruğu yapma madem. Buradan böyle sok bu içine, örgünün içine. Burası komple dümdüz benim az önce yaptığım gibi.
tamam işte dümdüz olacak zaten, at kuyruğu gibi şu dalgaların düşsün. Ya da istersen onu da buraya atarız. Şeyleri de böyle komple şey kullanmayalım. Diğer yarışmacılar bütün kullanmayalım.
Evet, evet.
Aralarından parça parça keselim. O örgülerin içine yerleştirelim. Ne dersin?
Tamam, anlaştık.
Harika. Anlaştık.
Böyle.
Seviyorum seni.
O kendinden
Aslında benim aklımda bir örgü modeli var ama hani saçını şöyle ortadan ayırıp buradan böyle bir tutamını böyle şekilli bir şekilde örüyorlar güzel. Burası da aynı şekilde düz bir örgü değil.
şey mi, balık sırtı mı demek istiyorsun?
Olabilir, çivi örgüsü mü diyorlar, bir ismi var ama bilemedim. Yani farklı bir örgü.
Çivi örgüsü değil, balık sırtı, şey kılçık demek istiyorsun sanırım.
Olabilir, evet, olabilir.
Ama benim aklımda daha farklı bir örgü modeli var. Bence memnun olacaksın Çiğdemciğim. Tamam?
Peki deneyelim görelim.
Anlaştık mı?
Deneyelim görelim o zaman.
Pekala, başlayalım o zaman.
Peki başlayalım.
Tekrar aynaya bakınca ağlama bak, yine ağlatırım finalde.
Saçlarım da benim bile. Tehdit mi ediyorsun beni? <laughs>
Hayır, işte mutlulukla tehdit ediyorum seni. Anladın?
Anladım.
Çünkü bu en ortasında şu vardı. Sence güzel bir çiçek mi?
Çiğdemciğim istersen sen de taşlarımızı seçelim, olur mu?
Olur, tamam.
Aslında benim aklımda bir tane var ama.
Peki bakalım deneyelim.
Ben yine fantezi arıyorum.
Evet. Yetiştirebilirsin umarım bir saatte.
Yetişecek, yetişecek.
Kessin bütün çiçekleri.
Evet.
Yani sana güveniyorum.
Aslında renkler saçınla da çok uyumlu oldu. Bu olabilir.
Göremiyorum ama.
Bir de şunu deneyelim.
Okay.
Şöyle.
Örgü örebiliyor musunuz Selami Bey? Öremeyeceksiniz ha? Bugün günün sonuncusu siz misiniz?
Örmeyi deneyeceğim.
Yani günün sonuncusuyum diyorsun.
Olabilir, sonuncu veya birinci olmanın bir önemi yok. Sadece yapmaya çalışacağım.
Ya bu duyguyu yaşamadan bilemezsin. Bence bir kere de sen yaşa.
Biz bugün birinci olacağız.
Kesinlikle biz olacağız.
Sondan.
Benim istediğimi seç.
Siz ne yapacaksınız Öncü Bey?
Ben mi?
Evet.
Düz fön çekeceğim.
Düz fön mü?
Zaten düz fön falan yap, anca yetiştirirsin. Başka türlü makyaj yapamıyor sonra eşin.
Hayır.
Öyle kalıyorsunuz. Sonra da yok efendim adaletsizlik
Evet, sonra gözlerime kaçıyor makyaj yani.
Bak hala gözlerde sen
oldu, yok şu oldu deyip ağlanıyorsunuz.
Evet.
onay mı veriyorsun? Yani ondan taraf mı oluyorsun?
Benim dediğimden başkası olmaz mı diyorsun? Kimseye onay veremez miyim?
Yok. Hayır veremezsin.
Sadece senin sözünü mü dinleyeyim?
Evet sadece ben kuaförüm sensin diyorlar ya.
İşte Adanalı erkek.
Evet kuaförüm benim.
Evet, kuaförüm sensin.
O ellerin kuaförü boş ver.
Tamam, ben sana güveniyorum.
Anlayamadım. Böyle biraz sesli konuşun da duyayım.
Kolay gelsin diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ama bak bence eşine makyaja zaman ayır. Sonra ağlıyorsun. Yok bu puan adil değil. Yok bilmem ne değil diyorsun. Olmuyor böyle.
Hayır zaten çok konuşuyordum. Bir de birinci oldun ya. O çenen hiç susmaz artık.
Çenem hiç susmaz mı?
Hı hı.
Ben hem çenemi konuşturdum hem birinci oldum. Sen ne oldun? Hem çene yok, hem iş yok, hem icraat
Yani
Yani bir puan var aranızda, bu kadar abartmaya gerek yok.
yok. Efendim?
zaten
Hayır, normal puanda ben.
Bir puan da Ferit Bey birinciliğe götürdü. Onu da söylememiz lazım.
Evet.
Yani bu durumda Öncü Bey şu anda buranın en zayıf halkası diyebilir miyiz acaba?
Hayır şu an yani bugünün söylüyorsanız bugünün en zayıf halkası orada. Biraz gel izle. Selami gel biraz izle gel.
Selami Bey, örgü konusunda zayıf mısınız?
Selami
Ferit Bey o konuda size yükleniyor galiba.
Zayıf değilim, hiç yokum örgü konusunda.
gel biraz öğren.
ama sizin anlamadığınız ne biliyor musun? Sadece örgü yapmayacağız. Değil mi? Saç topuz da olacak.
Aa gerçekten mi?
Örgüyü bir yere konduracağız.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa.
Hı hı.
Vallahi harikasın. Biz bilmiyorduk yani, hiç haberimiz yoktu böyle bir şeyden. Sadece sen söyleyince anladık.
Ne güzel.
Siz biliyor muydunuz Selami Bey öyle bir şey?